otuz bir Mart yerel seçimleri ve Ramazan sebebiyle durağan döneme geçen ikinci el araç alışverişi tekrar hareketlenmeye başladı. Seçim ve bayramın piyasaları etkilediğini ama piyasaların yeniden hareketlenmeye başladığını vurgulayan galerici İhsan Açıkgöz şunları söyledi.
Herkeste bir beklenti vardı. Bayram sonu ekonominin düşeceği, doların düşeceği, altının düşeceği gibi. Ee, bunların her herhangi biri bir yatırım yapacaksa bunu bayram sonrasına erteliyordu veya seçim sonrasına erteliyordu. Ee, tabii şöyle bir handikap oldu. Seçim ve bayram sonrası ikisi de aynı, aşağı yukarı aynı tarihe geldi. Ee, ama bayram sonrası da gördük ki e, sıfır bayilerin de yaptığı üzere yüzde on gibi bir çoğu marka yüzde ona varan zamlar yaptı. Ondan dolayı da ikinci elde ufak bir artış var. Ee, bizim bayram öncesi telefonlarımız çalmıyordu. Piyasa durgundu. Herkes bayram sonrasına e, yatırımını planlıyordu. Şu an e, tabii zamlı fiyatlara biz daha geçmedik. Eski fiyatlardan devam ediyoruz. Şu an bayram sonrası telefonlarımız çalmaya başladı. Müşterilerimizle e, geliyorlar, bakıyorlar. E, birkaç tane araba verdik bayram sonrası. E, ve gayrimenkulü olan işte arsa, tarla, ev, bunlarda da ciddi bir telefon trafiği başladı. E, bayram sonrası piyasa bir tık daha iyiye gidecek gibi. Ve şöyle antiparantez söyleyeyim. Herkes yüksek faiz, yüksek faiz diyordu. Ve şu an artık Türk milleti olarak yüksek faize de biraz adapte olduk görünüyor.